Çocuğum çocuğum.
Gel.
Seni yerim lan. Yerim ben seni.
Bugün Yunus abi getirdi. Çok teşekkür ederim. Ondan sonra arkadaşlar da girişte bizi karşılıyorlar.
Ne oğlum sen?
Yunus abi Yaşar Bey'i yakaladı. Seviyor. Yaşar Bey de alıştığı için artık kendini sevdiriyor sürekli.
Ne kuzum benim ha? Heh. Yani iyi oldu mu?
Bugün salı. Arkadaşlar tüm köpekler barınakta. Duman da geldi. Diğer yedi köpeğimiz de artık yaşam alanına çıktı. Yarın onda ziyarete gideceğiz. Durumları iyi hepsinin. Buradan da yavaş yavaş şimdi bir şeyler ayarlayacağım götürmek için. Hah, bak, ah, işte bu da bizim Yaşar emmi.
Al koca erkek. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Evet, Yaşar emmiye şimdi ilaçlarını da verdik.
Koca tavşan olmuş ya.
Çok güzel.
Allah'ım koca erkek olmuş ya.
Evet, kocaman oldu o, kocaman oldu. Ne zorluklarla büyüyorlar.
Tamam yatma yatma yatma. Kalk kalk ayağa kalk.
Evet, ama işte sevdirmek istiyor artık o. Alıştı. Evet, sevdirmek istiyor.
Oh, tamam tamam oğlum. Tamam oğlum tamam.
Evet.
Oralara yatma.
Sevdirmek istiyor kendini artık alıştığı için.
Hadi git hadi.
Havada serin ve soğuk, kar bekleniyor ama buraya yağar mı bilmiyorum. Hadi bakalım öbür tarafa gidelim arkadaşlar şimdi. Tamam mı? Orada ben size yiyeceklerinizi vereyim. Bugün salı arkadaşlar. Salı öğleden sonra. Henüz yağmur ve kar yok. Çok teşekkür ediyorum ben Sibel hanımefendiye. Sibel Eren hanımefendi bizlere mama göndermişti. Mama yardımı yapmıştı. Ben de şimdi her yere dağıttım. Ayrıca arkadaşlar yiyorlar. Yoğurt, süt de var. Onları da getirdim. Tavuklar vardı bir yerde. Onları da getirdim. Onu mamaların içlerine böyle karıştırıyorum. Keyifle yiyorlar. Tavuk parçalarını da böyle Çiko orada keyifle götürüyor. Ondan sonra bugün güzel haber geldi arkadaşlar. Oraya götürdüğümüz sekiz tane can ve Duman artık açık alana çıkmışlar. Yarın sabah ziyarete gideceğim. Konuştum bugün, tamam dediler. Uzun konuşmalar sonrası Karataş Barınağı'ndan Duman'ı da aldık. Mühye Barınağı'nda bizim Kocabaş'la birlikte, onlar Tarçınam'la birlikte şimdi orada bir yaşam alanı, böyle etraf padokla çevrili bir yerde yaşıyorlar. Büyükçe bir yer, su kapalı bir alanda var. Ben de mama ve su götüreceğim. Ondan sonra çarşamba ve pazar günleri ziyaret var. Yarın Kocabaş'a elimdeki o ilaçları var. Onları da kıymanın içinde vereceğim. Mama da götürebiliyorum. Mama götürdüğümde oradaki yetkili bana verirsiniz dedi. Verirse hiç sıkıntı yok. Şimdi yarın sabah gideceğim bir. Bir de pazar gün var görüşme.
Bugün salı arkadaşlar. Öğleden sonra henüz yağmur ve kar yok. Çok teşekkür ediyorum ben Sibel hanımefendiye. Bize hediye etmiş olduğu mama için. Böyle her yere az az koydum. Bugün yoğurt da almıştım. Süt de vardı. Böyle tavuk parçaları da var. Alırken ellerinde vardı. Bize verdiler. Daha doğrusu götürüyorsun, götür hocam dediler. Aldım onları da böyle karıştırdım güzelce mamayla birlikte. Yiyorlar. Kömür Bey'imiz bayağı yedi. Sibel hanımefendiye çok teşekkür ederim. Ayrıca bugün güzel haber de geldi. Barınakta genişçe alana arkadaşlar alınmış. Konuştum. Ondan sonra şeyi de oraya getirdik. Dumanı da iyi oldu. Duman da onların arasında duruyor. Pamuk kızımıza da şey verdim bugün. Multivitamin verdim. Iminex verdim. Konserve verdim. İki tane konserve verdim. Yaşar Bey'imize de, Yaşar Bey'imiz de orada yiyor. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yiyin bakalım. Tavuk parçalarımız da bunlar. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Sibel hanımefendiye. Kocabaş'a da ilaçlarını vereceğim. Oraya mama da götüreceğim. Yarın bir ilk ziyaretimizi sabah yapacağız. Gel bakalım Hava kızım. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Soğuk bir hava var bugün. Henüz kar yağmur gelmedi ama gerçekten soğuk bir hava var. Yoğurtla karıştırdım her şeyi. Yoğurt, makarna, mama. Gel Çiko. Bugün salı.
İyi bakayım arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun sizlere. Ben şimdi sularınızı da koydum. Etrafı toplayayım. Ondan sonra diğer tarafa da gideyim. Bugün salı. Sibel hanımefendiye çok teşekkür ediyorum mama için. Bunlar da sekizli grup. Ben de şaşırdım. Dibime kadar geldiler. Vallahi oturdular, mamaları yiyorlar. Bugün yoğurt, tavuk parçaları da vardı içinde. Geldiler öyle. Yani işte selamünaleyküm dediler, oturdular yemeğe. Ve bitirdiler de. Kalabalık geldiler. Saydım dokuz tane var bunlar şimdi. Bir tane daha beyaz çıktı. Bu Çiko bizden. Ama diğerleri tabii şöyle de bir sorun var. Onlardan bir tanesi dişi ve kızana girmiş. Beyaz da dişi. O da kızana girmiş. Ve bunlar yakalanmadığı için bunlar burada çocuk yapacaklar. Bugün salı arkadaşlar. Salı. Öğleden sonra. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Sibel hanımefendiye bize vermiş olduğu mama için. Arkadaşlarımı beslemeye geldim. Pamuk Kız ve Yaşar'a konserve verdim. Konservenin içinde ilaçlarını da verdim. Ondan sonra bugün yoğurt da vardı. Onları bir güzel karıştırdım mamanın içinde. Arkadaşlarım da keyifle yiyorlar. Yağmur kar yağacak diyorlar. Ondan önce geldim de. Çok teşekkür ediyorum. Böyle yoğurtları da karıştırdım ekmeklerle birlikte güzelce. Tavuklar da vardı. Onları da getirdim. Küçük küçük tavuk parçacıkları. Şöyle mamanın içine koyunca onlar da keyifle yiyorlar. Yarın sabah ziyarete başlayabiliyoruz arkadaşlarımıza. Yarın barınağa gideceğim. Tamam tamam. Bu da bizim güzeller güzeli Havva kızımız. Mamasını yedi. Artık sevgi istiyor. Değil mi Havvacığım? Ay, güzel kızım benim. Bu Sürmeli Bey'in kardeşi. Bu da altı yaşında. Çok temiz ve bakımlı. Yani artık bunlar sekizli değil. Daha da fazla, daha kalabalıklar. Gördüğünüz gibi sürü halindeler. Ve hiç hiçbirinde ah canlarım benim. Aç aç bunlar. İyi ki fazla koymuşum.
Ve bunlar gelince tabii mekanın sahibi gelince bizimkiler kenara çekilip sadece havlıyorlar gördüğünüz gibi. Yani onlar da can, bunlar da can ama yeterli mama yok, yiyecek yok. Yani burada sesini çıkaran bir güzel kızımız var. Ama bir şey yapamıyorlar. Gördüğünüz gibi kenardalar. Bunlar mekanın sahipleri. Bunlar gerçek sokak köpekleri. Dağlarda yaşayanlar. Artık kaçmıyorlar. Açlık gerçekten ciddi. Kaç tane var bir sayalım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz tane olmuş. Ha, dokuz tane şimdi. İşte şu beyaz anne, o dişi. Ne kadar açlar ki. Yani hiç kaçmıyorlar oğlum. Yani aslında param olsa ya da paramız olsa, iyi niyetli de biri olsa, bu anneyi vursak, kısırlaştırsak çok güzel olur. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Teşekkür ediyorum ben Sibel hanımefendiye bize vermiş olduğu mama için. Mama, yoğurt hepsini karıştırmıştım. Tavuk parçaları da vardı, yiyorlardı. Kaçmayın arkadaşlar, yiyin, yiyin, doyurun karnınızı. Ama ne olur parktan uzak durun, insanlardan uzak durun. Oldu mu? Lütfen. Bunlar da bizimkiler burada. Bir cam göz havlıyor. Ama bir şey yapamıyor. Bir şey de yapılamaz zaten. Çok güçlüler. dokuz kişi gelmişler bu sefer. Tabii ben buraya bol bol mama bıraktığım için bunlar da yiyorlar ve görüntüleri yok. Güzel yani artık. Yani bir deri bir kemik değiller. Afiyet olsun bakalım. Bugün salı arkadaşlar. Öğleden sonra. Kar ve yağmur bekleniyor ama ben de erken geldim beslemek için. Çok teşekkür ediyorum Sibel hanımefendiye. Bu da bizim kara kızımız Saçak Hanım. O da burada yaşıyor. Kara Şirin de var yanında bu tepelerde. Su da getirdim buraya. Yürüyerek geliyorum. Yarısını taksi, yarısını yürüyerek. Afiyet olsun bakalım. Bu bizim Saçak Hanım'ımız.
Doyur karnını. Sibel hanımefendiye teşekkür edersin. Bugün salı arkadaşlar. Salı öğleden sonra burası da diğer besleme alanı. Taksiyle gelince şuraya suları koyuyorum. Burada da bizim kara kızlarımız var. Kara kızlarımız. Şimdi bir de öbür tarafta da arkadaşlar var. Bu kara kızlarımız, bu Salkım Hanım, pati uçları beyaz olan. Bu Saçak Hanım, her tarafı simsiyah olan. Kara kız bunlar, iki tane. Bunlar kardeş. Mustafa abinin kara kızları. Bunlar altı yaşını bitirdiler. Artık kısır küpeli aşılı bunlar. Doğduğu günden beri bizdeler. Biz bunları belediyenin bir, bir gecekonduda doğum yapmış anne. Belediye alırken biz de orada gördük. Onlar da alabilirsiniz dedi. Biz iki tane bunları almıştık. Şey yiyorlardı o zaman, konserve yiyorlardı. O günden beri bizdeler. Kısırlaştırdık. Aşılarını da yaptık. Bunlar da hastalık geçirdi. Ama her ikisini de çok güzel besledik. Bebelaklarla beslemiştik o zaman. Güzel vitaminler, yoğurtlar falan, sarımsaklı yoğurtlar verdiydik. İyi oldu. Kendilerini çok güzel toparladılar. Bu da bizim kara şirinimiz. En eskiler bunlar. Kara şirin. Arkadaki de beyefendi yeni uyandı. Güçlü Bey. O en genç olan. Güçlü Bey yirmi iki aylık. Kara şirin artık. O da kocabaşla aynı yaş. Tamam, bir şey yok. Ne oldu? Oo, değerli beyimiz de gelmiş. Tamam değerli beyimiz. Değerli beyimiz gel, sana şuraya mama koydum. Gel evladım sen. Oy güzel değerli. Uykudan yeni kalktı bu. Gel sen. Gel değerlicim. Bak şuraya koydum. Az. Sen de oradan başla, gene koyarım. Tamam mı? Senin yanına Güçlü geldi. Ben hemen size koyarım. Torba orada. Çok teşekkür ediyoruz Sibel hanımefendiye. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Kara kızlar. Bunlar çok akıllı. Oturup yemeklerini yerler, sularını içerler. Hiç kimseyle kavga yapmazlar. Sokak aralarına da pek gitmez bunlar. Koyun gibi zaten. İkisi de çok güzel. Afiyet olsun bakayım arkadaşlar. Teşekkür edersiniz Sibel hanımefendiye siz de. Tamam mı?
Burada da arkadaşlarım var. Onlara da getirdim. Hem Sibel hanımefendinin verdiği mamadan, yoğurtlardan, ekmeklerden buraya da getirdim. Çok teşekkür ediyorum Sibel hanımefendiye. Marketten de zaten şey almıştım. O parçalanmışlardan. Arkadaşlarım da afiyetle yiyorlar. Yiyin bakalım. Et parçalarında. Sıçak Hanım da burada. Afiyet olsun Sıçak Hanım. Arkadaşlarım hepsi burada. Çok teşekkür ediyorum ben Sibel hanımefendiye. Bu da bizim güzeller güzeli Salkım hanımefendi. O da burada bu tepelerde. Afiyet bal şeker olsun bakayım Salkım Hanım. Doyur karnını, teşekkür edersin Sibel hanımefendiye. Katır kütür mama sesi zaten. Yedin mi? Aferin sana. Hadi suyunu da iç git. Tamam, suyunu da iç. Su da burada. Gördüğünüz gibi sekizli grup artık buranın hakimi. Bizimkiler zaten beyefendi olduğu için pek karışmıyorlardı. Ama sekizli grup artık buranın hakimi. Gelin gelin arkadaşlar, siz de burada yiyin. Kavga yok lütfen, bakın. Kavga yaptığınız sürece hiçbiriniz barınamazsınız burada. Zaten şikayetler de kavgalardan geliyor. Gelin bu tarafa.